Merhabalar, yeni bir köy inceleme videosuyla daha karşınızdayım. Bakalım bugün yorum birincileri kimler olacak? Hemen şöyle videoya hızlı bir şekilde başlayacağım. Ee, şuradan ilk kazanı seçerek başlıyorum. En fazla yorum atan arkadaşlarımız çıkıyor çoğunlukla. Evet, bayağı bir yorum atmıştı zaten bu arkadaşımız. Yorumlarınızı bayağı okuyorum, bakıyorum. S D S'nin kemiği de demiş. E, yedinci yorumu denk gelmiş. Sonra da Antalya yazmış. Buradan Antalya'ya da selam olsun o zaman. Şöyle ilk köyümüzde hemen başlıyorum. İlk köyümle başlamadan önce klanımıza gelmek isterseniz Korkusuz Oyuncu adında çok güzel bir klanımız var. Onun dışında e, B D binası on iki ve altı arkadaşlar için de F G iki adında bir klanımız var. B D binası on üç ve üstüysen Korkusuz Oyuncu'ya da gelebilirsin diyorum. Bilgin olsun. Hemen ilk köyle başlıyorum. Mehmet Rez yüz yetmiş beş seviye bir belediye binası on iki. elli sekiz altmış iki kırk. Hmm, koruyucumuzu bitirmişiz. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Açıklamalar kısmından da Discord sunucumuza da gelebilirsiniz. O zaman videoya devam edelim. üç seviye kraliçemiz kalmış. Bir dört seviye kraliçe Barbar Kral'dan önde gibi duruyor. İki kahraman birden yükseltiyorsun. Muazzam. Koruyucuyu zaten bitirmişsin. Duvarlarını maxlamışsın. Bence sen şu an çok rahatsındır diye düşünüyorum. Diğer işçilerin çalışıyor mu? O önemli biraz. Çalışıyor sanırım. Ee, şurada sadece galiba altıncı inşaatçı çalışmıyor. Ama nerede çalıştıklarını göremedim. Bilmiyorum, belki tuzak vesaire yükseltiyor olabilirsin. Çünkü köyün, e, bayağı maxlanmış gibi duruyor. Yani sana tek diyebileceğim şey bu şekilde kahraman yükseltmeye devam et ve belediye binası on üç hayırlı uğurlu olsun. Sağlam bir belediye binası on üç geçişi seni bekliyor diyebilirim. İnşaatçı üstünde yükseltmemiz yok. İnşaatçı üstünde de varmış. E, altın madeni yükseltmemiz var. Bir tane daha yükseltme yaparsan gayet güzel olur diye düşünüyorum. Başka bir yükseltme göremedim. Onun dışında inşaatçı üstünde gayet iyi bu arada. B D binası on iki seviyesine göre bence diyebilirim. Sonraki arkadaşımla devam ediyorum. Ee, Bingöl. Oo, oraya şeyler mi yazılmış? Plakalar yazılmış. Vay vay vay. seksen bir tane yorum mu attın acaba? İlk yorum demiş. Haydut'un tek yorumu denk geldi. üç yüz yorum içerisinden. Selamünaleyküm reis. Bana da bakar mısın? on altıncı yorumu denk gelmiş. Tabii ki bakarım. Şenol'un yorumu denk geldi. Şuradan hemen geliyorum. Sosyal kısmından etiketi yapıştırıyoruz. yüz doksan sekiz seviye bir belediye binası on dört. seksen seksen elli beş otuz kahramanlar biçilmiş. Herhalde artık, e, petlere yönelinmiştir diye düşünüyorum. Ondan birlik dokuz bin üç yüz. Güzel. E, burada kupa simgesi var. Altta Legend yazıyor. Efsanevi yazıyor. E, burada okçu kulesi, iki tane büyücü kulesi yükseltmemiz var. üç tane, çok güzel. Aktifiz bir de, üstüne üstlük bir de aktifiz. Ee, şöyle bir ekran görüntüsü alayım ben buradan. Çok güzel hesapmış. Ee, vallahi çok iyisin. Hayvan barınağın da çalışıyor. Hem kışta hem şey çalışıyor. altı işçini birden çalıştırıyorsun. Zaten yapman gereken her şeyi yapıyorsun gibi duruyor. Tebrik ederim o yönden.
Onun dışında burada muhafız kulübesi yükseltiyoruz. Başka bakalım neler yapıyoruz. Burada bir tane de lav püskürtücü yükseltmemiz var. Sadece ana köyde değil, yan köyde de aktif olman çok değerli bir şey bence. Eline sağlık diyorum. Çok ama çok güzel bir köyüm var. Kesinlikle tavsiye verilecek bir şey yok. Zaten her şeyi doğru yapmışsın bana göre. Abi sence iyi gelişiyor muyum? altıncı yorum denk gelmiş. Lahmacun'un ee, güzel de bir profil fotoğrafı varmış. Onu da fark ettim çaktırmadan. Ee, şuradan hemen giriyorum. yüz sekiz seviye bir belediye binası on bir. kırk beş kırk beş yirmi. Güzel. beş seviyeleri kalmış sadece. Biz ziyareti de basalım. Laboratuvarın seviyeleri de bu arada iyi gibi duruyordu. Ee, göz ucuyla bir baktım son saniye. Cehennem Kulesi artı iki tane X'e yükseltmesi var. üç tane ağır savunma gayet okey. Ee, burada bir tane kara kışla yükseltmemiz var. dört. beşinci inşaatçı nerede çalışıyor? Bul bulabilirsen diyorum. Bulamayacağım büyük ihtimal. Arıyorum, arıyorum, arıyorum ama yok. Boş verin, beşinci inşaatçı nerede çalışıyor hiçbir fikrim yok cidden. Ama baktığımda kara iksir depon dolu. Ee, inşaatçılarından birisi boşaldığında önce kraliçe, ondan sonra barbar kralı yükseltebilirsin. Artık bu ikisinden maksadıktan sonra zaten çok iyi rahatlarsın. Bu arada gayet iyi ilerlemişsin. Duvarlarında çok kalmamış. Biraz aktif olup kahramanlarını yükselt kara iksirle. Bir yandan da artan ganimetlerle duvarları yükseltirsen çok sağlam bir belediye binası on iki geçişi yapabilirsin. Elektro biraz ganimet kasmak için zor bir ordu ama yine de senin tercihin, dilersen kullanabilirsin. Elektrolar bildiğim kadarıyla zaten belediye binası on bir seviyesinde açılıyor. Elektronun tadı ayrı bir güzel olduğu için çıkartabilirsin açıkçası. Belediye binası on bir seviyesinde elektronun tadını güzel bir birlik bence, çünkü bir tane vurduğunda insanı bayağı rahatlatabiliyor. İnşaatçısında de e, gani şeylerimiz olmuş, toplayıcılarımız ve altın top altın madenlerimiz olmuş. Altın toplayıcısı diyordum altın madenine. Onları toplayıp buraya da e, en azından altıncı inşaatçı için geliştirirsek çok güzel olur diye düşünüyorum. altıncı inşaatçı çünkü inşaatçı üstünü sevsek de sevmesek de almamız gereken bir şey. Adem'in yorumu denk geldi. Hemen Adem'in köyüne bakalım. Canlı yayınlara fazlasıyla gelen Adem. E, yirmi dokuz seviye. <laughs> Adem yanlış mı etiket attı bilmiyorum ama Lionel Adem bize büyük ihtimal kendi hesabı. Adem oyuna sıfırdan mı başladın ya? Ziyaret et diyelim bakalım. Bağışlanan birlikler sekiz yüz altmış mı? Ne bağışladın lan bu hesapla? Belediye binası kaç bu? Belediye binası beş hesapla, e, kaç bağıştı? bin mi? bine yakın bağış yapmış maşallah. Herkese balon atıyorsun herhalde. Burada iki tane <laughs> bir top bir okçu kulesi yükseltmemiz var. Bir tane orada kamp yükseltmemiz var. Adem galiba benim sıfırdan Clash of Clans serisi gibi yeni bir hesaba başlamış. Hayırlı uğurlu olsun. İnşaat üstüne bakalım. üç işçinin üçü de çalışıyor. Çok güzel. Ee, Adem sana tek önerim ee, şu etraftaki çer çöpleri temizle. Taşları istersen temizlemeyebilirsin, biriktirebilirsin ama büyük ihtimal temizlersin diye düşünüyorum. Bilmiyorum. Ee, şey yapabilirsin. Bunların hepsini temizle. Lazım olmayanları taş kaz. O taşlarla da bir dördüncü, beşinci inşaatçıya gitmem var gibi. Buraya da artık yakın zamanda düzen yaparsın. Ee, burayı da yavaş yavaş geliştirirsin diye düşünüyorum. <laughs> Gayet tatlı bir köyüm varmış bu arada.
Yeni başlangıcın hayırlı uğurlu olsun diyorum. Büyük ihtimal yenidir diye düşünüyorum. Lahmacun'un başka yorumu denk geldi. Evet, Noreli'nin yorumları denk geliyor. Fariz'in yorumu denk geldi. Şöyle etiket alıyorum. altıncı yorumu denk gelmiş. Büyük ihtimal Azerbaycan'dan izleyen bir arkadaşımız. Buradan Azerbaycan'a selamım olsun. Azerbaycan'dan bayağı izleyen var çünkü. Venom yüz on dokuz seviye. Daha önce köyünü incelediğim arkadaşlardan birisi olması lazım. Nick'i tanıdık. Ee, kırk dört kırk yedi yirmi. üç seviye kraliçe kalmış. altı seviye barbar kralımız kalmış. Burada büyücü kulesi. En önem verdiğim şey benim bu köy incelemelerinde genelde kahraman, farkındaysanız. Değerliler çünkü. Ee, onun dışında bir seviye duvarlar görmek ama belediye binası on bir yeni duvarlar geldiği için okey, sıkıntı değil. Yükseltiriz zamanla. Hmm, büyücü kulesi yükseliyor. Altın madeni yükseliyor. Düzen yani olabilir bir düzen ama daha iyisi de yapılabilir gibi. Klan savaşlarında kullanılabilir gibi bir geldi düzen bana ama diğer açılardan bilmiyorum. bir, iki, üç tane yükseltmemiz var burada. Başka dördüncü yükseltmemiz, beşinci yükseltmemiz. Genellikle altın madeni ve iksir sondası yükseltmişiz. Ve şu etrafta taş maş var. Onları da toplarsan çok güzel olur. Cadı golem saldırısı kullanıyorsun. Cadı golem eskiden ve D binası on bir seviyesinde çok iyiydi ama eskiden dediğim iki üç yıl önceden bahsediyorum. Şu an bir bilgim yok. Ee, ben o seviyelerde daha çok elektro kullanıyordum. Elektroyu sevdiğim için. Ee, okey yine de bilmiyorum şu an cadı gücü, cadı golemin belediye binası on birde gücünü ama eskiden bayağı fazlasıyla güçlüydü. Bir tek yani yükseltmelerimizi fazlasıyla madenlere ve sonlara yapmışız. Bir tık aktif değiliz gibi geldi bana. Birazcık daha aktif olursak çok güzel olur diye düşünüyorum açıkçası. Aa, Danger adında bir klanda acaba bizim Danger, e, Danger'ın yan hesabı falan mı bu olabilir bilmiyorum. Olmayabilir. Ezici altıncı seviye yükseliyor burada. Güzel. E, laboratuvarında çalışıyor. O da çok güzel. Bir tane daha işini de çalıştırırsan. Genelde galiba hmm, öncelikle madenlere e, ve sondaları, toplayıcıları yükselten arkadaşlarımızdansın. Çünkü baktığımda hepsi full. Hem ana köyde hem inşaat üstünde bir tek taş madeni max değil. Onu da maxlarsın sen net. Güzel taktik aslında. Fena değil. Çok güzel ganimetler geliyor çünkü gerçekten e, toplayıcılardan ve madenlerden. Ama e, onun dışında diğer şeyleri de geliştirmemiz gerekiyor diyebilirim. Sonraki arkadaşımla hemen devam ediyorum. E, Emre'nin yorumu denk gelmemişti galiba. Şöyle etiketi aldım hemencecik. Ondan sonra şunu şuradan kaldıralım. Sosyal kısmından Emre'nin etiketini yapıştıralım. yüz on üç seviye gölge. Ee, çok fazla arkadaşlık isteğim var ama kabul etmiyorum. Sadece bizim klandakileri kabul ediyorum. Yoksa arkadaşlık isteği yeri doluyor. O yüzden kusura bakmayın. yüz on üç seviye, e, elli elli yirmi. B D binası on bir bitmiş. Gelmek istersen yan klana gelebilirsin bu arada. Gölge bilgin olsun. Aktif oyuncular lazım bize yan klanda. Ee, F G ikide. Burada hem hava patlatıcısı hem havan yükseltiyoruz. Güzel, oraya da yükseltmemiz lazım F G ikiyi de. Üçüncü bir havan yükseltmemiz var. dört. Ee, güzel. Başka başka başka. Burada da beş. Toplam dört tane havan yükseltiyoruz. Bir tane hava patlatıcısı yükseltiyoruz. Büyük ihtimal yükseltmelerimizi sırayla yapıyoruz. Güzel bir şey. Kara iksir deposu ağızdan kadar dolmuş. Çünkü ee, iksir deposu da aynı şekilde. Hem duvarlarımız bitmiş hem kahramanlarımız bitmiş. Vallahi işçin ya da ka-, laboratuvarın biter bitmez belediye binası on ikiye geçmeni öneriyorum. Hatta bitmesine az kala belediye binası süresini de hesaba katarak ona göre belediye binası geçişi yap. Ee, çok da geç kalma, laboratuvarın ya da işçilerin boşta kalmasın. Gayet sapasağlam bir belediye binası on bir. Yani belediye binası on biri yüzde doksan bitirmişsin diyebilirim benim gözümde. İnşaatçı binası ve ordu kampı yükseltiyorsun. O ayrıyetten bir de yıldız laboratuvarı çalışıyor. Zaten yapabileceğin her şeyi yapmışsın köyünde. Gayet güzel bir belediye binası on bir hesabı diyebilirim. Evet, Abdurrahman'ın elli yedinci yorumu. Şuradan hemen alıyorum. Şuradan etiketini yapıştırarak devam ediyorum. Bakalım nasıl bir köy gelecek. yüz yirmi dokuz seviye. Ee, bir belediye binası on iki, elli altı, elli dokuz, yirmi dokuz. Hmm, tamam, belediye binası on birden güzel yükseltmiş bu arada kahramanlarını. Düzen şey düzeni. Hmm, bildiğimiz klasik düzenler var ya, dört X y'ni yan yana koyarsınız. Genelde ama duvarlar böyle biraz şey olur. E, uzağında olur bilgisayarların. Bu bilgisayarların hepsi karaya bakar. O düzenlerden bir tanesi. Sadece o düzenlerden farkı genelde X ayları ve kartal topu farklı tarafta olur. Burada, e, X ayları ile kartal topunu aynı tarafa, cehennem kuleleriyle, e, şuradaki iki kahramanı farklı tarafı koymayı tercih etmiş arkadaşımız olabilir. Cehennem kulelerini, e, dağıtmaktansa onları da kutuplaştırmayı seçmiş. Burada üç tane kahraman birden yükseltiyor. Yapabileceği en iyi şeyi zaten yapıyor diyebilirim. Arka planı da güzelmiş bu arada. Bu Clash Royale arka planı falan mı ya? Ee, Clash Royale anımsatıyor biraz. Evet bak şurada Clash Royale'in kuleleri var. Clash yıl dönümü falan filan olabilir, bilmiyorum. Veya Clash Royale'e özel bir ismi de olabilir. Hiç fikrim yok. İlk kez görüyorum. Ee, onun dışında burada bir tane büyücü kulemiz var. dört tane yükseltme birden yapıyoruz. Bir tane de inşaatçımız boşta. İnşaatçıyı da artık zart zurt ne yani ne yükseltmek istersen onu yükseltirsen çok güzel olur. Süper Barbar da bu seviyelerde gayet okey bir birlik bu arada. Burada dekorasyonlarımız vesaire var. Bu video çekerken ara sıra esnemesem olmuyor bu arada. Arada susuyorum ama bilmiyorum esneme sesim geliyor mu size? Esniyorum. Ee, uyku düzenim de gayet iyi ama oluyor, bilmiyorum videoda nedense. Ee, şimdik. Bu inşaatçı üssü kısmında biraz toplayıcılarımız ve madenlerimiz biraz değil hatta fazlasıyla dolmuşlar. Ee, çalışan da yok. Oğlum bu ne?
Bir şey değil mi? Belediye binası on ikiye göre iyi. Bayağı iyi. Fena değil lan. Daha iyisini de yaparsın. Ee, belediye binası on ikiye göre gerçekten iyi bir inşaat üssün var diye düşünüyorum. Ee, X O'yu falan filan ikinci seviye. Daha iyisi de yapılabilir dediğim gibi. Ee, yükseltebilirsin ya. Çoğu kişiye göre iyi bence bu arada. Erken belediye binası, inşaatçı binası basması çok da zarar ettirmemiş ki yirmi beş seviye kahramanı falan da var. İyi işler çıkartırsın bence bu arada aktif olursan inşaatçı üssü tarafında da diyebilirim. Hemen başka bir kazanan daha seçiyorum. Nureli'nin bugün bayağı bir yorumu varmış. Abdurrahman tekrardan geldi. Adem tekrardan geldi. Çıkmayan birisi çıkartmaya çalışacağım. Çıkmazsa ufak bir keserim burayı. Son üç kere daha deneyecektim. İbrahim geldi o sırada. Şöyle hemencik şuradan şunu kapatıyorum. Sosyal kısımdan geliyorum. Ne kadar fazla yorum atarsanız çıkma ihtimaliniz o kadar fazla. Tekrardan hatırlatayım. doksan yedi seviye bir belediye binası on bir otuz yedi otuz yedi altı. Hmm. Evet bakalım. Burada üç kahraman birden yükseltiyoruz ve belediye binası on bire çok yeni geçilmiş. Burada duvarlarımızın birkaçı düşük kalmış. Dert değil, toparlanır. Ee, X yayımız var burada. Ee, laboratuvar yükseltmemiz var. Vallahi yapılabilecek en iyi yükseltmeleri yapmışsın gerçekten. Ee, elektroya da geçiş yapmışsın. Depoların da gayet iyi. Yani belediye binası ondaki gibi olmasın duvarların. Ee, tamamen maxlayıp geç. Kahramanların zaten üçünü birden yükseltiyorsun. Muazzam iyisin. Bu şekilde e, ganimet kasmaya devam edersen, kara iksir kasmaya devam edersen ve şu taş kutusunu toplarsan çok iyi yerlere gelirsin diye düşünüyorum ben şahsen. Onun dışında burada da inşaatçı binasını yükseltiyorsun. Ee, inşaatçı binasında deli gibi gelişmemiz lazım. Burada savaş makineni mümkün olduğunca yükseltmeye çalış ve bir işçin daha boşta onu da çalıştırırsan inşaatçı üstünde muazzam işler çıkartırsın diye düşünüyorum. Gayet güzel bir belediye binası on birdi bence. Bugün sağlam belediye binası on birler gördük bayağı, değil mi? Dinara geldi, ikisini de incele demiş. Tamam, sürem yeterse ikisini de incelemeye çalışalım. Ee, son şey olabilir bu, yorum olabilir, bakalım. Buradan hızlı bir şekilde yüz elli dokuz seviye. Oo. Bu biraz ekstrem bir hesap. Belediye binası kaç ki bu? Bir bakalım. Ee, yüz elli dokuz seviye. Güzelmiş. Video kapağı yapmalık biraz bir köy ama yüz elli dokuz seviye. Maşallah var. Oo, bu ne lan? Huzurlu kabuk diye süs var burada. Arkadaşlar yorumlar kısmına yazabilirsiniz. İlk kez gördüğüm bir, e, aksesuar dekorasyon. Bu nasıl alınıyor ben hiçbir fikrim yok. Bilen arkadaşımız varsa yazabilir. Aynı, e, zamanda fesat filan etkinliğinde de arkadaşımız oynamış. Galiba süsler çıktığına göre bilmiyorum. Etraftaki çay çöpü de topluyor. Aktif birisi ha bir de bu. Oha! Adamın kışlası çalışıyor.
Halen oyun oynuyor ha. Gökmen D beş. Hmm. Güzel ekstrem hesaplardan. Burada da inşaatçı binası beşte. Saat kulesi yükseltiyor. Çok güzel içerikmiş de burada niye boşluk var, o biraz sıkıntı. Ee, oradaki boşluğu da kapatırsan gayet güzel bir düzen. Bayağı ekstrem bir köymüş bu arada ama güzel köymüş. Sağlam. Hemen ikinci köye bakacağım buradan. Ee, etiketi kopyaladım ben, yorumu hiç size göstermiyorum tekrardan, aynı yorum zaten. Bu da T H bir altmış sekiz seviye. Bu iki hesap da senin mi ya? Maşallah var iki hesabında. Top var ortada. Düzene bakar mısın ya? Şeyi yok bile. Abi T H bir bak aynısından var, huzurlu kabuk. Bu huzurlu kabuk özel olarak mı geliyor? T H bir yazmış bu arada dekorasyonlarla, görüyor musunuz mu? Etrafta ağaçlar maaşlar var. Sıfır kupa mı? Allah Allah. Bu hesaplar normal mi ya? Ne diyorsunuz? Sıfır kupa. Sıfır kupa bilmiyorum olunabiliyor mu ama. Gerçi bilmiyorum nasıl sıfır kupaya düşebilir ki? on kupan olsa on kupa kaybediyor musun bu oyunda? Hiç saldırı yapmayınca ve sıfır kupasınız ama saldırı yapmış bence. Yapmamış mı? Yapmış. Yani klan savaş yıldızı bile var elli bir tane. Bilmiyorum, şu huzurlu kabuk da dikkatimi bayağı fazlasıyla çektim. Videoyu bu köylerle kapatmış olalım. Video süresi doldu mu? Ben ona bakayım. Dolmuş. Ee, izlediğiniz için, değerli vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Ee, merak ediyorum şu huzurlu kabuğu da bana yazarsanız nasıl bir şey olduğunu bilen varsa yorumlar kısmından belirtirse yorumlarınızı okuyorum. Ee, sevinirim. Hiçbir fikrim yok. İlk kez görüyorum dediğim gibi. Onu da öğrenmiş oluruz. Bugünlük videomuz bu kadar olsun. İzlediğiniz için ve değerli vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Yarın on sekiz sıfır sıfırda her zaman gibi, e, tam saatinde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.